Beşinci Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yetmiş Ata Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. beşinci Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Cevapları. Ata Yayınları sayfa yetmiş iki ötre, harflerin üzerine konulur. Üzerine geldiği harf kalın ise harfi un sesiyle, ince ise unkün arası bir sesle okutur. Aşağıda verilen iki ötreli kelimeleri örnekte gösterildiği gibi altını çizerek okuyunuz. Cevap. beşinci Sınıf Ata Yayıncılık Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı sayfa yetmiş ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.